Peki şimdi e, sosyal medyada vakıfsınızdır diye tahmin ediyorum.
Yine kucağıma yok artık.
Özellikle Instagram'daki postlarda çok ciddi bir e, sabah saatlerinde pres yapılmaya başladı bu konuyla alakalı. Nihat Doğan'la Sevim Alan arasındaki e, anlaşmazlık e, bayağı bir ayyuka çıktı anladığım kadarıyla. Nihat Doğan durdu durdu bir patladı ve üst üste e, bombardımana başladı. Eski ortağı Sevim Alan'la ne oldu da Nihat Doğan savaş bayraklarını çekti? İşte bu sorunun cevabını konuşuyor olacağız, araştırıyor olacağız. Buyursunlar bir izleyelim, devam edelim. E, nüfus kağıtlarının arka yüzünün fotoğrafını çekmiş. Dini kısmına da para yazmış. Yani dini imanı para olan bir insanı hedef almış.
Kim bunu yapan?
E, amiyane tabirle Nihat.
Ha
Nihat mı?
Evet, Nihat Doğan yapmış bunu.
Nihat mı yapmış bunu? Eyvah eyvah.
Ee, nasıl okuyorsunuz bu fotoğrafı? Burada hedef sizce Sevim Alan mı?
Şimdi ilk okuduğun mesajda e, seni engelli kızına diyor. Sevim'in kızı engelli değil. Yani öyle bir, Sevim'in çocuğu engelli değil.
Engelli çocuğuna.
Yani birincisi orada.
Hıh.
E, dini para olan ishal ağızlı kokarca seni engelli çocuğuna bağışlamıştım. Eğer bana borcunu ödemezsen diyor ama. Eğer bana borcunu ödemezsen, bu bence başka birine gönderme. Bu Sevim'e gönderme değil. Çünkü Sevim'le arasında bir borç olabileceğini sanmıyorum. Sebebi de şu. Bir devir teslim töreni yaptılar. Yani bir devir yapıldı. Devir yapıyor, yapılırken de her bir taraftar birbirlerini ibra ederler. Franchising'se devri, devir yaparken bir borç olmaz ortada. Borca karşılık senet alırsın, çek alırsın varsa eğer. E, bu da ticareti sonlandırmış olur. Bu borç değil. Yani bir borç, bu bence başka birine alakalı bir şey.
Kim olabilir peki?
Bilemiyorum. Yazdım şimdi Nihat'a, cevap verir mi?
İş yaptığı, ticaret yaptığı.
Belki tica- ticaret yaptığı biri olabilir.
Nihat'a ben de yazdım şimdi de.
<coughs> Ee, Savaş abi, Sevim Hanım cevap hakkını kullanmak istiyor. Ee, bilgin olsun. Sevim Hanım'ı bağlayabiliriz telefona.
Bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Sevim Hanım konuşmak istiyor. Anlatacakları vardır. Biz de yanlış bir şey toplamayalım.
Ee, aslında ne olursa olsun bence insanların şu şey e, kültürü başladı son yıllarda farkındaysanız. Birisi birisi hakkında bir sıkıntısı varsa ya da bir şey söyleyecekse sürekli şu dönmeye başladı. Ağzımı açtırma, kutuyu açtırma, ee, şöyle dosyam var, böyle şeyim var. Bak açarsam konuşursam kötü olur. Artık bu, yani bu bana evet çok rahatsız edici.
Alttan alttan tehdit değil mi?
Belki ben seninle şimdi Gökay'la biz dostuz. Biz birbirimizle çok özelimizi paylaşmışız.
Ha, sen beni biliyor musun?
Ben yeri gelmiş onun omuzunda ağlamışım. O gelmiş bana derdini anlatmış, bana güvenmiş. Sonra bir şey oluyor, aramız kötü oluyor. Sonra ben Gökay'a kalkıyorum, diyorum ki bir şey aramızda bir gerginlik var. Ben şimdi bir anlatırsam, bir yaparsam, bir söylersem bana göre çok e, yanlış bir davranış. İnsanlar ticaret hayatındaki anlaşmazsızlıkları da hukuk yoluyla çözersin. Kişisel olarak bir sorunun varsa hayatından çıkarırsın. Ama bu tehdit mekanizması bir zaman dostluk yaptığını sonra arkasından böyle gitmek beni için çok rahatsız edici. O yüzden keşke olmasa, üzücü yani.
Şimdi Sevim franchising veren bir marka.
Peki.
Bildiğim kadarıyla e, Nihat da bu Ataköy'deki yeri e, franchising olarak alıp yine Sevim Alan adıyla e, bir süre çalıştırdı. Ama sonra e, hem özel hayatlarındaki arkadaşlıkları hem de e, burada Nihat'ın tabii bir erkek işletme sahibi olarak çok vakıf olmadığı bir işe girdiği için e, oranın yürümemesi doğal olarak hesap kitap, çünkü franchising'i yaptığını ortak da gördüğü için sonuçta kadın adını koymuş, hala dükkan açık. Sevim Alan adıyla çalışıyordu. O da bildiğim kadarıyla bu sözleşmeyi sonlandırıp kendi aralarında ortak bir protokolle Sevim orayı geri aldı. Çünkü franchisinglerde bir başka birine devretme ve satma yapamıyorsun. Aldığın merkeze devretmek zorundasın. O ancak alıp bir başka birine verebiliyor. Yani franchising sözleşmeleri böyle yapılıyor. Bir sen franchising hakkını başka birine devredemiyorsun. Mesela biraz ilerimizde benim arkadaşımın adını da taşıyan bir hamburgerci açılmıştı. Şu köprünün ayağının dibinde.
Ya evet, onu soracaktım, değiştirmiş.
Mesela e, değiştirmedi. Doğal olarak o isimle yürümedi. Çünkü yolun karşı tarafında da var. Vazgeçtiler.
Çok güzel bir şey yapmış bence.
E, adam isim hakkını geri aldı. Onlar da başka bir isimle dükkanı çalıştırdılar. Franchising'ler genelde, yani genelde değil, franchising sözleşmelerinde ikinci bir tarafı, üçüncü bir şahsı ortak koşamıyorsun, ona devredemiyorsun. Mutlaka aldığın yere e, şartlar mukabilinde devir gerçekleştiriyorsun.
Evet, aynen.
Çünkü franchising'lerin içinde bildiğim kadarıyla da e, yapılan şeyden e, günlük hasılatlardan e, pay veriyorsun.
Pay veriyorsun. Tabii ki anlaşma öyle. O zaman niye veriyor ki?
Yani hem bir taraf tabii.
Sana hazırlanmış, emek vermiş bir markayı veriyor çünkü.
Onun, onun için e, Sevim'le Nihat arasında bu devir teslim töreni gerçekleşirken, protokol yapılırken, ticaret sonlandırılırken bu kavga dövüş olmadı da aylar sonra mı bu iş gündeme geldi? Ama yine söylüyorum, burada bu cümleler seni engelli çocuğuna bağışlamıştım. Eğer bana borcunu ödemezsen Pandora'nın kutusu nasıl açılmış tüm Türkiye'ye göstereceğim diyor. Ee, burada bu mektup bana göre Sevim'e değil. Tabii bunun muhatabı Sevim ve Nihat. Ee, Nihat kime yazdığını, Sevim de kendine olup olmadığını söyler. Ee, gün içinde yazışmıştım zaten sabahleyin. Ya ne oldu Nihat böyle coştu diye. Programda gündeme gelirse bağlanıp konuşmak isterim demişti. Sayın Savaş Kalafat da Sevim Alan'ı bağlarsa Sevim Alan'a birinci ağızdan e, soralım. Yani ortaklıkları hangi şartlarda bitti?
Aynen.
E, ortaklık bitirme final sözleşmesinde ne var? Nihat Doğan'ın bu paylaşımlarını Sevim nasıl okuyor? Sevim'in yorumu nedir?
Aynen.
Taraflara soralım. Nihat Doğan da bağlanıp anlatmak isterse başımızın üstünde yeri var. Çünkü bu çok üstü kapalı bir mektup. Yani e, yorma konusunda e, açıkçası birine yorarsak haksızlık etmiş oluruz.
Ya en azından şöyle okuyorum.
Bu bir kaçak dövüş çünkü.
Şimdi bu niyeti şöyle okuyorum ben. Eğer ki bu söz, eğer ki direkt olarak Sevim Alan'a ait değilse bile alt metinde şu var. Ben böyle bir yatırım yaptım ve ben bu yatırımdan zarar ettim. Yani biraz daha açarsam bu konuyu diyor ki Sevim Alan'la alakalı, bu markayla alakalı ben bir yatırım yaptım ve zarar ettim.
Tamam. Evet. Tamam.
Yani alttan alta Sevim Alan markasına yatırım yapmanın yatırımcıya kar getirmediği ve alttan alta bak beni iflasa götürdü görün. Niyeti yok mu Nihat'ın yaptığı bu açıklamada?
Peki o zaman diğer dükkanlar nasıl çalışıyor? O zaman bu soruyu sorarım. Öteki mağazalarda niye böyle bir sorun yok? Herkes çalışıyor.
otuz küsür tane şubesi var.
Bir sürü şube var. Onlar niye çalışıyor? Daha kadın bu.
Hepsi, hep, hepsi iflas mı ediyor yani?
Kadın daha bu hafta sonu Kastamonu'da Alişan konseriyle beraber beş katlı mekan açtı. O zaman millet deli mi gitsin buraya yaksın?
Hayır, ben zaten bunun böyle olduğunu savunmuyorum arkadaşlar. Nihat'ın alt metninde bu yatmıyor mu diyorum size.
Şimdi şöyle bir şey var aslında.
Bak bu, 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 bu çirkin bir tehdit. Yani birinden alacağın da olabilir. Bu alacağın Sevim de olabilir.
Çok yanlış. Aynı fikirdeyim.
Alacağın varsa bir protokole, bir senede bir şeye bağlıdır. Bunun içinde ticaret mahkemeleri var. Bu böyle seni ishal ağızlı, kokarca, engelli çocuk falan hoş hoş bir muhabbet değil bu. Ya bu çok bel altı işi, bu doğru değil yani.
Gökaycığım.
Hele bir kadına yazılmışsa bu daha da çirkin.
Bir de engel, engelli çocuk demek çok çirkin.
Sen, sen şu anda hayatında bir kadın var, senin karnında senin çocuğunu taşıyor. Ne demek yani böyle bir mesaj? Olur mu öyle şey?
Engelli çocuk meselesinden girmesi de ve çocukla vurması da bana göre çok çirkin.
Çirkin, yakışmamış yani.
Yani varsa bir sıkıntın borcunu bana öde, ödemezsen hukuk işlemi baş...
Nihat selamlar.
Dur, yayına bağlandı.
Sana yazıyorum WhatsApp'tan, klip montajındayım.
Ee, Alsana Haber'den alıyoruz seni. İki dakika bize versene, müsaade etsene biz.
Klip
Klip montajındayım.
Ha.
Herkese çok selamlar, sevgiler, saygılar. Ben WhatsApp'tan e, sana cevabı yazıyorum. Çok öpüyorum herkesi.
Bir iki dakika bir iki dakika vakit
Hepinizi çok seviyorum.
Klip
ayıramaz mısın bize?
Hepinizi çok seviyorum.
montajındayım diyor.
Hepinizi çok seviyorum. Vakti işte ayırıp sana şu an WhatsApp'tan yazıyorum zaten.
E iyi tamam, yaz bakalım, okuyacağız.
Tamam mı?
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Herkesi seviyorum. Bay bay bay.
Bay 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 bay.
Şimdi sanatçı insan zaten hakikaten yani e, duygusal insan olduğu için bakın dikkat edin, sanatçıların genellikle yüzde seksen beşi yüzde doksanı diyebilirim böyle bir iş hayatına girdikleri zaman genelde e, çok e, başarılı olamıyorlar, tepe taklak düşüyorlar. Çünkü duygusal yaklaşıyorlar olaya. İş anlamında da böyle maalesef e, sonuçları oluyor sonrasında dikkat ettiğiniz zaman. Birçok sanatçı iş hayatına girmiştir ve işinde çok başarılı olamamıştır. Ben e, tamamıyla duygusallığından kaynaklı diye düşünüyorum e, Nihat Doğan'ın bu işle alakalı. E, sanatçı daha duygusal oluyor.
Sanatçı ve iş iş insanı asla bir arada yürümüyor.
Yani bildiği değil. Yürümüyor işte. Evet, kesinlikle.
İkisinden birini tercih edeceksin. Mesela Metin Akpınar o kadar çok iş yaptı.
Aynen öyle.
Zeki Alasya biliyorsunuz ya iş yaptı, iflas etti, hayat, belki de e, hayatını kısalttı o ömür.
Kesinlikle.
Bazı ama tercihini işten yana kul. Mesela rahmetli Faruk Tınaz sanatçılığını bıraktı bir kenara, tamamen iş hayatına yöneldi ve çok da başarılı oldu.
Evet.
Yani ikisi bir arada asla ve asla yürümüyor.
Daha farklı bakıyoruz.
Abi ya da şunu yapıyorlar.
Daha
Abi,
Yürümüyor yani.
daha duygusal düşünüyoruz çünkü.
abi şunu da yapabilirsin. Sen yatırımcı olabilirsin. İşi de ehline teslim edersen ticaretin doğru yürüyebilir.
Eline bırakırsan tabii.
Ama sen hem bir de bak burada en tehlikeli şu. Kendi adını koyup da eğer bir iş yapmaya kalkıyorsan orada yanlı gülüm keten helva.
Aynen öyle.
Orada eşeği sağlam kazığa bağlamazsan sıkıntı. Yani bütün bu e, koca koca holdingler bu iş yerlerini açıp da niye milyar dolarlarca maaş ödeyip başlarına C E O'lar, C F O'lar
Tabii birilerini koyuyorlar.
Tabii.
Aynen öyle.
bilmemler koyuyorlar? Çünkü şirket yönetmek başka, paranın sahibi olmak başka bir şey.
Ama hem iş dünyasında başarılı olmuş hem sanat hayatını yürüten çok
Tabii.
Çok az insan var.
çok çok az
Çok az
Yani bir elin beş
insan var.
insan var.
parmağını geçmiyor. E şey e, Tayyar'cığım, geçenlerde hatırla Coşkun Sabah dolandırıldı ya yumurta çiftliğinde yani.
<laughs> Yumurta senin neyine gerek yumurta, yumurta işi yapmak yani olmuyor, olmuyor.
Yani o yüzden sanatçılar hakikaten bu anlamda e, duygusal yürüyor, duygusal düşünüyor.
Sanatçı sanatçıdan iş adamı olmuyor.
Evet, maalesef olmuyor
Sanatçıdan asla iş adamı olmuyor. Ya
Yazıyor hala.
maalesef.
sanatına zarar veriyor ya cebine zarar veriyor.
Yazıyor.
Evet.
O yüzden e, olmuyor. Bilmiyorum, örneği de var mı? Benim de aklıma gelmiyor açıkçası. Hani ikisi iki işte de başarılı olmuş biri var mı? Yok yani.
Yani yok.
Yok.
Hobi olarak belki yapanlar var ama onlar da iş adamları yani.
Ha.